Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda tam buğday unundan tavada pratik gözleme yapıyoruz. Nasıl yaptığımızı hadi gelin hep beraber izleyelim. Gözlememizin öncelikle hamuruyla başlıyoruz. Şöyle bir geniş karıştırma kabıma 2 su bardağı tam buğday unu alıyorum. Ve üzerine bir miktar tuz ekleyeceğim. Şöyle bir karıştırıyorum. Çok basit bir hamurum var. Ve böyle ele yapışmayan sert bir hamur elde edene kadar su almaya devam edeceğim. Yavaş yavaş su alarak karıştırıp ele yapışmayan bir hamur elde edeceğim. Su miktarı unun şekline, kalitesine göre tabii ki değişir ama yine de en sonda aldığım miktarı size söyleyeceğim. Yaklaşık 150 milim kadar, yani bir su bardağından şöyle bir iki parmak eksik şekilde suyumu ekledim ve hamurumu bu şekilde toparladım. Şimdi tezgahımın üzerine alıyorum ve hamurumu böyle gluteni çıkana kadar güzelce, yani birbirini tamamen tutana kadar yoğuruyorum. Bu hamuru normal beyaz unla da yapabilirsiniz. Ama ben gözlemelerde böyle tam buğday ununu, hani böyle bir köy kokusu oluyor. O nedenle çok seviyorum ve çok daha lezzetli oluyor. Tam buğday ununu hem biraz daha sağlıklı hem de lezzetli olduğu için tercih ettim. İki elinizle de böyle avucunuzun içiyle yaklaşık bir 5 dakika yoğuruyoruz. Hamurumuz özleşen güzel bir hamur oldu. Şöyle eşit parçalara ayıracağım. Yani 5 veya 6 parçaya ayıracağım. Ama daha fazla eğer gözleme yapacaksanız miktarı böyle 2'ye, 3'e arttırabilirsiniz. Ve şöyle yuvarlayarak hamurumu bezeler haline getiriyorum. Hamurlarımızı böyle beze haline getirdim. Şöyle şimdi hava almayacak bir şekilde, yani kurumayacak bir şekilde üzerine bir poşetle veya streç filmle kapatacağım. Bir yarım saat bu şekilde dinlendireceğim ve o sırada ben de gözlememin içini hazırlamaya geçeyim. Gözlememizin iç malzemesi için şöyle geniş bir tava aldım. Çok az bir miktar zeytinyağı ekliyorum. Yani şöyle 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağımı ekliyorum. Ve küçük boyda bir soğanımı küp küp doğradım. Öncelikle soğanı yağda birazcık kavuracağım. Soğanlarımız hafif pembeleşti, kavruldu. Üzerine doğramış olduğum ıspanakları ekliyorum.
Ispanaklarımı yaklaşık 3-4 dakika kavurduktan sonra şöyle bir çay kaşığı kadar pul biber ekliyorum. Tuz eklemeyeceğim. Tuz yerine üzerine beyaz peynir ekliyorum. Ve beyaz peynirlerim çok erimesinler diye artık altını kapattım. Ispanakları da çok fazla kavurmuyorum. Çünkü pişerken de zaten birazcık daha yumuşayacaklar. Bu noktada önemli olan şey soğanımı iyi kavurmak. Çünkü soğan gözlemenin içerisinde çok iyi pişmediğinden dolayı burada soğanımı iyi pişirmem, yumuşatmam gerekiyordu. Artık iç malzemem de hazır olduğuna göre hamurumu açıp gözlememi yapmaya devam edebilirim. Evet, hamurlarım da dinlenmiş. Artık yavaş yavaş teker teker kurutmadan açmaya başlayabilirim. Şöyle açma matımın altına hafif unluyorum. Üzerini de unluyorum. Açarken hem rahat açabileyim hem de yapışmasın diye. Şöyle bir merdane yardımıyla orta büyüklükte açıyorum. Çok büyük açmıyorum. Hamurumu açtım. Şöyle çok kalın açmayalım. İnce bir hamurumuz olsun. Ve hazırlamış olduğumuz içi böyle bu şekilde yayıyorum. Hamurun yarısını yaydıktan sonra diğer yarısını üzerine kapatıyorum. Ve şöyle elimle yapıştırıyorum. Ve geri kalan hamurlarımı da yine aynı şekilde açıyorum. İnceltebildiğim kadar inceltiyorum. Ve ondan sonra içini doldurup kapatıyorum. Tamamını bitirdikten sonra pişirme aşamasına geçebilirim. Önceden tavamı ısıtmıştım. Bayağı bir kızgın. Kızgın tavamın üzerine böyle koyuyorum. Tavada olması oldukça da pratik oluyor bu şekilde. Her iki tarafını da tamamen kızarana kadar, böyle göz göz olana kadar pişireceğim. Evet, bir tarafı böyle bu şekilde gördüğünüz gibi pişti. Tersini çevirdim. Şimdi diğer yüzü de pişiyor. Yaklaşık her bir yüzünü birer dakika kadar pişiriyoruz. İki defa döndürdüğümüzde yeterli oluyor. Zaten hamurumuz ince, iç harcımız pişti. O nedenle yakmamaya özen gösterin.
Kase bir tabağa alacağım ve tabağa aldıktan sonra sıcakken üzerine tereyağı süreceğim. Her iki tarafına da tereyağını süreceğim ki yumuşasın. Ve sevgili arkadaşlar, tavada hazırlamış olduğum pratik saç böreklerim hazır. Güzel de yağladım. Yumuşacık ve sıcacık oldular. Şöyle de size içini göstermek istiyorum. Hem tam buğday unundan yaptık hem de ıspanaklı yaptık. Hamur işinin herhalde en sağlıklı hali oldu gibi. Bir de çok pratik ve evde yapabileceğimiz bir lezzet. Bugünkü tarifim bu şekildeydi. Eğer tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.